Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Eğer hikayeler hoşunuza giderse kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Destekleriniz benim için gerçekten çok önemli. İyi dinlemeler. Adım Halit, İstanbul'da yaşıyorum. Gürkan, Cengiz ve Serhat adında çok yakın olduğum arkadaşlarım var. Bir gün onlarla birlikte bir YouTube kanalı açmaya karar vermiştik. Kanalımız paranormal olaylar üzerine olacaktı. Cinli olduğu söylenen yerlere gidip video çekecektik ve kanala yükleyecektik. İlk videomuzu Cengiz'in köyüne yakın bir mağarada çekmeye karar vermiştik. Cengiz'in söylediğine göre o mağarada cinler yaşıyormuş. Mağaranın yakınına gidenler onları mağaraya çağıran bir kadın sesi duyuyorlarmış. Başlarda bu sese gidenler olmuş. Kadının zor durumda olduğunu düşünerek yardım etmek istemişler. Ancak gidenler mağaradan çıkmayınca herkes korkmaya başlamış ve bir daha oraya yaklaşmamışlar. Genelde çobanlar oraya gidiyormuş. Onlar da dikkatli davranıyormuş. Biz bu hikayeyi duyunca heyecanlandık. Hepimiz de böyle olaylara inanıyorduk. Ama korkmuyorduk. İnsan başına gelince anlıyormuş cinlerin ne kadar tehlikeli olduğunu. Biz hep cinlere zarar vermek gibi bir niyetimiz yok. Onlar da bize zarar vermez diye düşünüyorduk. Hemen hazırlıklarımızı yaptık. 2 günde videoyu çekip döneriz diye iş yerlerimizden 2 günlük izin aldık. Cengiz'in köyüne doğru yola çıkarken içim kıpır kıpırdı. Bu bizim ilk videomuz olacaktı ve eğer ilgi çekici bir şeyler çekersek YouTube'da hızla büyüyüp mevcut işimizden daha fazla para kazanabilirdik. Cengiz 2 yıl önce bu köyden şehre taşınmıştı ve orası hakkında hep hikayeler anlatırdı. Özellikle köyün yakınlarındaki mağara çocukluğunda duyduğu cin hikayeleriyle doluydu. Orası lanetli derdi. Ama işte biz dört kafadar bu mağarada paranormal olayları kaydetmek için gidiyorduk. Her şey Gürkan'ın paranormal olayları kaydedip YouTube'a koyalım, ünlü oluruz demesiyle başlamıştı. Ben ilk başta bu fikre pek sıcak bakmadım. Ne de olsa cinlerle uğraşmak herkesin harcı değildir. Ama Cengiz, mağaraya gidip video çekersek büyük bir çıkış yaparız, İzleyenler deliye döner deyince geri çekilemedim. Serhat ise her zamanki gibi heyecanlıydı. Böyle bir macera her zaman ayağımıza gelmez dedi. Bir hafta boyunca hazırlık yaptık. Kameralar, güçlü ışıklar, ses kaydediciler, hatta gece görüş cihazı bile aldık. Gürkan, kendimizi belgesel ekibi gibi hissetmeliyiz dedi. Serhat, bir de dua etsek fena olmaz diye ekleyince herkes güldü. Ama işin şakası bir yana ben gerçekten de dua ederek gitmemiz gerektiğini düşünüyordum. Bu şekilde kendimi daha güvende hissedebilirdim. Sabahın erken saatlerinde Cengiz'in köyüne vardık. Sessiz, ürkütücü bir havası vardı köyün. Cengiz'in amcası bizi karşıladı ve hemen uyardı.
O mağaraya gidecekseniz dikkat edin. Yapacağınız şey oyun değil. Orada neler olduğunu bilemezsiniz. Gürkan gülerek, "Hamdi amca, biz ne yapacağımızı biliyoruz. Merak etme, bir şey olmaz" dedi. Amcası, "İnşallah dediğin gibi olur" diye karşılık verdi. Ertesi sabah ekipmanlarımızı alıp mağaraya doğru yola çıktık. Yol boyunca Cengiz köyde anlatılan hikayeleri paylaştı. Mağaranın girişine vardığımızda herkes sessizleşti. Girişten esen rüzgar ve içeriden gelen soğuk hava tüylerimizi diken diken etmişti. Gürkan, "Hadi arkadaşlar, zamanı geldi" diyerek bizi içeri davet etti. İçeri girdiğimizde karanlık sanki bizi yutmaya hazır bir canavar gibiydi. Cengiz fenerini yakıp ilerledi. Ben ise arkamızdan birinin bizi izlediğine dair garip bir hisle başımı sık sık geriye çeviriyordum. Bu hikayenin daha yeni başladığını biliyordum ama neye bulaştığımızı hiç kestiremiyordum. Mağaraya adım attığımız an üzerimize bir ağırlık çöktü. Gürkan'ın her zamanki alaycı tavrı bile yerini bir ciddiyete bırakmıştı. Elimizdeki fenerlerin ışıkları mağaranın karanlığını ancak birkaç metre aydınlatıyordu. Tavan o kadar yüksekti ki yukarı baktığınızda yalnızca siyahlık görüyordunuz. İlerledikçe soğuk hava artıyor, sanki mağara bizi içine çekiyordu. O an daha başlarda böyle hissettiysem kim bilir sonra neler olacak diye düşündüm. Ama bu düşüncemi kimseyle paylaşmadım. Bir süre ilerledikten sonra Cengiz birden durdu. "Sessiz olun" dedi alçak bir sesle. Hepimiz dikkat kesildik. Uzaklardan taşların üzerinde bir şeylerin sürtünme sesi duyuluyordu. Gürkan rüzgardır diyerek bu sesi umursamadı. Ama ben buna emin değildim. Biraz daha ilerlediğimizde duvarlarda eski yazılar ve semboller görmeye başladık. Cengiz, "Buna benzer yazıları çocukken görmüştüm" dedi. Gürkan ise kamerayı sembollere doğrultup "Bu müthiş olacak" dedi. Ancak Serhat'ın yüzündeki endişeyi görebiliyordum. "Bence fazla derinlere inmeyelim" dedi. Ama kimse onu dinlemedi. Mağarada biraz daha ilerleyince oda gibi bir yer bulduk. İçerisi çok dardı ve duvarlarda iz karasıyla yapılmış gibi görünen garip çizimler vardı. Cengiz, "Bu yer, bu yer kötü hissettiriyor" diye mırıldandı. Gürkan, "Bunlar sadece eski çizimler. Belki de insanlar çizmiştir öylesine. Korkacak bir şey yok" diyerek kayda devam etti. Tam o anda mağaranın derinliklerinden yankılanan bir kahkaha sesi duyduk. Öyle bir sesti ki insan mı yoksa başka bir varlık mı olduğu anlaşılmıyordu. Hepimiz yerimizde dona kaldık. Gürkan, "Kim var orada?" diye bağırdı ama cevap yoktu. Cengiz, "Hemen buradan çıkmamız gerek" dediğinde yüzünde bir korku ifadesi vardı. Ancak Gürkan ısrarla ilerlemek istiyordu.
Bir süre daha yürüdükten sonra geldiğimiz yolu bulamadığımızı fark ettik. Her yer aynı görünüyordu. Duvarlardaki semboller sanki hareket ediyormuş gibi geliyordu. Serhat, burada bir şeyler bizimle oynuyor dedi. Gürkan hala her şeyi kayıt altına alıyordu ama artık o da korkuyordu. Bu yüz ifadesinden belli oluyordu. İşte tam o anda fenerlerden biri söndü. Ardından bir diğeri. Mağara neredeyse tamamen karanlığa gömülmüştü. Cengiz, hepimiz sakin kalalım dedi. Ama ben içimde bir şeylerin fena halde yanlış olduğunu hissediyordum. Gölgelerin arasında hareket eden bir şeyler vardı. O sırada arkamızdan gelen bir fısıltı sesi duyduk. Neden geldiniz? Bu ses insan sesi değildi. Gürkan bağırmaya başladı. Kim var orada? Ama cevap yerine mağarayı dolduran bir uğultu yükseldi. İlk kez o an ölümün bu kadar yakın olabileceğini düşündüm. Hayatım boyunca böyle bir şey duymamıştım. İnsan kulağına işleyen, tüyleri diken diken eden bir ses dalgasıydı. Mağaranın duvarlarından yankılanıyor ve sanki her yerden geliyordu. Gürkan kamerayı düşürdü. Fenerlerimiz titremeye başladı. Ama Cengiz hala bir çıkış yolu bulmaya çalışıyordu. Arkamızdan taşların üzerine basılıyormuş gibi bir ses duydum. Geri döndüğümde hiçbir şey yoktu. Ama sanki karanlığın içinde bir çift göz bana bakıyordu. Cengiz, buradan hemen çıkmalıyız diye bağırdı. Ancak Gürkan, hayır, burası harika bir malzeme, her şey kayıt altında dedi. O an Serhat birden çığlık attı. Biri beni çekti, yemin ederim biri beni çekti. Kafasını tutarak etrafına bakıyordu ama kimse yoktu. Karanlık içinde sanki görünmeyen eller bizi izliyor ve dokunuyordu. İçeride bir süre daha ilerledik ama ne kadar yürürsek yürüyelim mağara bizi sanki bir çemberin içinde hapsediyordu. Duvarlar hep aynı görünüyordu. Çıkışa dair hiçbir işaret yoktu. Serhat ağlamaklı bir şekilde buradan çıkamayacağız dedi. Cengiz'in yüzü kireç gibiydi. Ben de içimden dua etmeye başladım. Tam o sırada karşımızda beliren bir gölge hepimizi durdurdu. Gölgeler hareket ediyordu ama bir insanın hareketi gibi değildi. Duvardan duvara sıçrıyor, bir an görünüp sonra kayboluyordu. Cengiz, kim var orada? Lütfen bir şey söyleyin diye bağırdı. Ama cevap yoktu. Sadece bir kahkaha yankılandı. Bir noktada Gürkan yere düştü ve kamerayı elinden bıraktı. Biri beni tutuyor diye çığlık atıyordu. Ellerinden birini tutup kaldırmaya çalıştım. Ama gözleri genişlemiş ve dudakları titriyordu.
Buradan çıkamayacağız diye mırıldanmaya başladı. Gürkan'ı sakinleştirmek için uğraşıyordum. Ama o sırada mağaranın zemininden yükselen bir soğuk hava dalgası hepimizi sarstı. O soğukla birlikte Serhat yere kapaklandı. Sanki görünmeyen bir şey boğazını sıkıyordu. Nefes almaya çalışıyor ancak bunu başaramıyordu. Hepimiz panik halinde ona yardım etmeye çalıştık. Ama bir anda her şey durdu. Serhat nefesini toparladı ama gözlerindeki korkuyu asla unutamam. Gürkan'ın kamerası hala çalışıyordu ama hiç kimse artık bir şey çekmeye odaklanamıyordu. Bir çıkış yolu aramaya devam ettik ama içimdeki ses burada daha kötü şeylerin olacağını söylüyordu. Gölgeler artık her zamankinden daha hızlı hareket ediyordu ve o uğultu sesi tekrar yükseldi. Bizi izliyorlar dedi Cengiz. Gözleri delirmiş gibi mağaranın her tarafına bakıyordu. Ben de hissedebiliyordum. Burada yalnız değildik ve bunun nasıl biteceğini tahmin bile edemiyordum. O an hepimiz fark ettik. Bu mağara bir labirent gibiydi. Ne kadar yürürsek yürüyelim bir çıkış bulamıyorduk. Fenerlerimizin ışığı zayıflamaya başlamıştı. Sanki karanlık onları yutuyordu. Bu imkansız diye fısıldadı Gürkan. Aynı yerde dönüp duruyoruz. Serhat, burada duramayız. Hareket etmeliyiz dedi. Ama o an kollarımızda bir soğukluk hissettik. Bir rüzgar değildi bu. Sanki birisi kollarımıza dokunuyordu. Elleri çok soğuktu. Herkes panikle etrafına baktı ama kimse bir şey göremedi. Biri bizi buradan çıkarmak istemiyor dedim. Gürkan, hayır bu delilik. Buradan çıkmalıyız diye bağırdı. Ama bağırdığı anda mağaranın derinliklerinden bir kahkaha duyuldu. Bizi alaya alan insanlık dışı bir kahkaha. Mağaranın içi yankılanmaya başladı. Gelin diyen fısıltılar duyduk. Bizi izliyorsunuz, biz de sizi izliyoruz. Gürkan panik halinde kamerasını açtı ve kayda başladı. Ama fısıltılar gittikçe daha yoğunlaştı ve bir noktada hepimiz kafamızı tutmaya başladık. O sesler zihnimizin içine doluyordu. Cengiz birdenbire yere kapaklandı. Beni bırakın diye çığlık atıyordu. Onu yerden kaldırmaya çalıştık ama kaskatı kesilmişti. Gözleri garip bir şekilde kayıyordu. Sanki bir şey görüyordu ama biz göremiyorduk. Tam o sırada karşımızda beliren karaltıyı gördük. İnsan şeklinde ama insan olmayan bir şeydi. Karanlığın içinde hareket ediyor ve bizi izliyordu. Cengiz, onlar buradalar diye fısıldadı. Gürkan kamerasını doğrulttu ama cihaz bir anda kapanıp yere düştü.
"Ne istiyorsunuz bizden?" diye bağırdım. Ama cevap gelmedi. Sadece mağaranın duvarlarında yankılanan bir sessizlik ve ara ara duyulan hırıltılar vardı. O an anladık ki burada daha fazla kalırsak başımıza daha kötü şeyler gelecekti. Cengiz'i zar zor toparlayıp geldiğimizi düşündüğümüz yöne doğru koşmaya başladık. Ama adımlarımızın sesi bile karanlığa gömülüyordu. Koştukça duvarlar daralıyormuş gibi hissediyorduk. Sonunda bir ışık gördük. Ama bu bir çıkış ışığı değildi. Mağaranın içinde parlayan garip bir mavi ışık yolumuzu kesti. Hepimiz bir noktada durduk. Çünkü ilerlemek ya da geri dönmek aynı derecede korkutucuydu. Cengiz, "Onlar bizi buradan çıkarmayacak" diye mırıldandı. Gözleri yaşlarla doluydu ve Cengiz artık ümitsizlik içindeydi. Burada bitecek. O mavi ışık karşımızda duruyordu. Sanki bizi çağırıyordu ama aynı zamanda tehdit ediyordu. Hiçbirimiz hareket edemiyorduk. Ayaklarımız sanki yere mıhlanmıştı. Gürkan, "Bu ışık ne? Bu bir tuzak mı?" diye fısıldadı. Sesindeki korkuyu duyabiliyordum. Cengiz tamamen sessizleşmişti. Gözleri boşluğa bakıyordu. Sanki bir şey görüyordu. Işığın içinden bir varlık belirdi. İnsan değildi. Uzun, ince ve karanlık bir varlık. Gözleri yok gibiydi. Ama o bakışlarıyla bizi izlediğini hissediyorduk. Varlık bir adım ileri çıktı. Her adımında mağaranın zemininden bir titreşim yayıldı. Cengiz aniden bağırmaya başladı. Onlardan biri, "Bu geliyorlar." Dizlerinin üstüne çöktü ve elleriyle yüzünü kapattı. Gürkan ve Serhat onu kaldırmaya çalıştı. Ama Cengiz'in bedeni sanki donmuş gibiydi. Bir anda başını kaldırdı ve varlığa baktı. "Ne istiyorsunuz benden? Bize ne yapacaksınız?" diye bağırdı. Varlık konuşmadı. Onun sessizliği daha korkutucuydu. Çünkü hepimiz zihnimizin içinde bir fısıltı hissettik. Buraya gelmemeliydiniz. Buraya adım atmanın bedelini ödeyeceksiniz. Birdenbire ışık parladı ve etrafımızı bir sis sardı. O sisin içinde hareket eden gölgeler vardı. Serhat, "Etrafımızı kuşatıyorlar. Kaçmalıyız" diye bağırdı. Ama nereye kaçacaktık? Kaçacak bir yer yoktu. Sis giderek yoğunlaştı. Nefes almak zorlaşıyordu. Serhat bir anda yere düştü. "Beni bırakmıyorlar. Yardım edin" diye çığlık attı. Gürkan ve ben onu kaldırmaya çalıştık. Ama sisin içinden uzanan görünmez eller Serhat'ı çekiştiriyordu. Gözlerimizle göremesek de o varlıkların burada olduğunu hissediyorduk. O an hayatta kalma içgüdüsü devreye girdi. Cengiz'i sürükleyerek sisin içinden koşmaya başladık. Geri dönmek imkansızdı ama bir çıkış yolu bulmak için hareket etmemiz gerekiyordu. Her adımımızda o fısıltılar daha da artıyordu.
Buradan çıkamayacaksınız. Mağara sanki kendi kendine hareket ediyordu. Daralan duvarlar, kapanan geçitler. Artık tamamen yönümüzü kaybetmiştik. Gürkan, buradan çıkış yok. Sonsuza kadar burada kalacağız diye bağırdı. Ama duramazdık. Bir süre sonra önümüzde bir ışık belirdi. Bu sefer gerçek bir ışık. Bir çıkış ışığı gibiydi. Hepimiz koşmaya başladık. O ışığa ulaşmak için her şeyimizi verdik. Ama ışığa yaklaştıkça arkamızdaki uğultu ve fısıltılar daha da güçlendi. Sanki bize yetişmeye çalışıyorlardı. Sonunda ışığa ulaştık. Bir anda kendimizi mağaranın dışında bulduk. Gökyüzü kararmıştı, gece olmuştu. Ay ışığı etrafı aydınlatıyordu. Mağaranın dışına çıktığımızda hiçbirimiz konuşamadık. Cengiz hala titriyordu. Serhat yere oturdu ve başını ellerinin arasına aldı. Gürkan ise kamerayı tutuyor ama hiçbir şey söyleyemiyordu. Ben ise sadece nefes almaya çalışıyordum. O an Cengiz bitti mi diye fısıldadı. Ben de bitti dedim. Sonra kimse konuşmadı. Biraz daha dinlenip köye doğru yürümeye başladık. Köye vardığımızda köyün çok sessiz olduğunu fark ettik. Sanırım herkes uyumuştu. Hiçbir yerde ışık yanmıyordu. Biz de eve gidip uyumaya çalıştık. Ama bu o kadar kolay olmadı. Ertesi gün erkenden köyden ayrıldık. O günden sonra paranormal bir şey yaşamadık. Ama yaşadıklarımız yüzünden kendimizi toparlamamız zaman aldı. Bu YouTube hayali de başlamadan bitti.